Dünya kan ağladı. Fakat herkes yazdı. Koronaya türkü yazdı ama benim gibi yazamadı.
Evet.
Şimdi şu anda ben koronaya bir türkü yazdım. Ben bunu söyleyeceğim ve de vatandaşlar dinlesinler. Biz bunları YouTube'a atacağız. Onun için ricam şu ki kimse kimsenin rahatsız türküsünü, bestesini çalıp da hırsızlık yapmasın. Ayıptır.
Yaman birini ver dayıya ver. Ver.
Dünyayı almış emir altına, zulüm yapıyor bütün halkına.
Oğlum dur, dökücü yanacağım. Kurban olayım.
Dünyayı almış emir altına, zulüm yapıyor bütün halkına. Nereden çıktın korona milletin karşısına? Batsın bu korona, korona virüsü. Korona virüsü, korona virüsü. Kıran gelsin kalmasın hiçbirisi. Korona virüsü, korona virüsü. Kıran gelsin kalmasın hiçbirisi.
Hey.
Genç ihtiyar demeyip canlar alıyor. Nice evlatlar babasız anasız kalıyor. Gözün göre göre insanlar ölüyor. Batsın gitsin koronavirüs.